Metalik bağ ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Metal atomlarını ve alaşımları bir arada tutan etkileşimdir. Doğrudur arkadaşlar. Metal atomuna ait değerlik elektronlarının başka bir atomun boş katmanlarında geçmesiyle oluşur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Elektron bulutu, buraya dikkat. Elektron bulutu değildir arkadaşlar. Bu elektron denizi olacaktı. Elektron denizi olacaktı. C şıkkı yanlıştır. D şıkkına geldiğimiz zaman metal katyonları ve serbest elektronlar arasında çekim kuvvetine dayanır. Güçlü etkileşimdir. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Aşağıdaki özelliklerden hangisi metalik bağın metallere kazandırdığı özelliklerden değildir? Yeni kesilmiş yüzeylerinin parlak olması, evet metallerin yüzeylerinin parlak olması metalik bağın sonuçlarındandır arkadaşlar. Aynı şekilde elektriği iletmeleri, dövülerek işlenebilmeleri, tel ve levha haline gelmeleri yine metalik bağın sonuçlarındandır. Ametallerle elektron alışverişine dayalı bağ yapmalarının metalik bağ ile bir alakası yoktur. Metallerin son yörüngedeki değerli elektronlarının az ve elektron vermeye yatkın olmalarıyla ilgilidir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Yukarıdaki atomlar arasında gösterilen numaralandırılmış bağlardan hangileri metalik bağdır? Arkadaşlar, metalik bağlar aynı ya da farklı metal atomları arasında kurulan fiziksel ama güçlü etkileşim bağlarıdır. Şimdi biz bu atomları incelersek demir bir metal. Bu demir atomu da bir metal. O yüzden iki tane demir atomunu bağlayan bu çekim kuvveti metalik bağdır. 2'de sodyum bir metal ancak klor ametaldir arkadaşlar. Metalle ametal arasındaki şu bağ iyoniktir. Şıklarda 2 olmamalı. Şunları eleyelim arkadaşlar. Aynı şekilde hidrojen ametal, klor da ametal.
O zaman bu da metalik bağ değildir. 4'e geldiğimiz zaman kalay bir metal elementtir. Kurşun da bir metal elementtir. İki tane metal arasında oluşan bağ metalik bağdır. Doğru cevabımız 1 ve 4 C şıkkı olacak. Amalgam, civa, bakır, kalay, çinko gibi metallerin karıştırılması ile elde edilen ve önceden diş dolgularında kullanılan bir metal alaşımıdır. Buna göre bu metalleri bir arada tutan bağ ile ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar, bu söylenen metallerin aralarında oluşacak olan bağ metalik bağdır arkadaşlar. Yani bu bağ metalik bağdır. Metalik bağ. Sadece farklı tür metal atomları arasında mı oluşur? Hayır. Demir elementinde de demir atomları arasındadır. Bu yanlış oldu. Güçlü etkileşimdir. Evet, atomları bağladığı için. Metallerin kimyasal özelliklerini değiştirmez. Yalnız iki doğru arkadaşlar. Cevabımız B şıkkıdır. Kalsiyum metali ve kalsiyum klorür bileşiği ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Her ikisi de oda koşullarında katıdır. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Çünkü kalsiyum klorür bileşiği iyonik bir bileşiktir. Kalsiyum ise bir metaldir. Oda koşullarında civa hariç bütün metaller katıdır arkadaşlar. Bir doğrudur. 2. Kalsiyum klorür iyonik bağ. Kalsiyum metalik bağ içerir. Bu da doğrudur. Kalsiyum metal, klor ametal olduğu için iyonik bileşik. Diğeri de zaten metaldir arkadaşlar. Metalik bağ içerir. Her ikisinde de atomlar arası güçlü etkileşim. Zaten güçlü etkileşimi 3'e ayırmıştık. İyonik olanlar, kovalent olanlar ve de metalik olanlar arkadaşlar. Bunların üçü güçlü etkileşimdir. Her üç öncül de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Aşağıdaki maddelerden hangisinde metalik bağ bulunmaz? Arkadaşlar, altın bir metal elementtir. Civa bir metal elementtir. Lehim ve 22 ayar altın ikisi beraber metal alaşımıdır. Metal alaşımı.
Ancak grafit bir ametaldir arkadaşlar. Grafit ametaldir. Bu yüzden metalik bağ bulundurmaz. Doğru cevabımız C şıkkıdır gençler. Metalik bağ sağlamlığı fazla olan metallerin erime noktaları yüksektir. Yukarıda verilen elementlerin aynı koşullarda erime noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar, lityumun elektron dağılımını yaparsam 2'ye 1, ikinci periyot 1A grubu, berilyum 2'ye 2, ikinci periyot 2A grubu ve sodyum 2, 8, 1 şeklinde elektron dağılımı olur. Bu da 3. periyot 1A grubu olacaktır arkadaşlar. Erime noktalarına baktığım zaman çap küçük olur ise bağ kuvveti fazla olur arkadaşlar. Şimdi lityum ve berilyum şöyledir arkadaşlar. Sağa doğru atomun hacmi küçülür. Sodyum ise şu şekilde olacaktır 3. katmanda olduğu için. O halde bağ kuvvetine göre sıralarsak berilyum en büyük olacak. Ondan sonra lityum, en küçük sodyum olmalıdır arkadaşlar. Yani 2, 1, 3 olmalıdır. 2, 1, 3 olmalı. O da C şıkkındadır arkadaşlar doğru cevap.
Periyodik sistemin 3. periyodunda bulunan X, Y, Z metalleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre bu metallerin metalik bağ sağlamlıkları arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bilgileri inceleyelim. Hemen şunu bir hatırlayalım önce. 3. periyot ve metal diyor. Arkadaşlar sadece 1A, 2A, 3A var. Çünkü 4A'dan itibaren ametaller başlayacak. O zaman ben her zaman çapa göre sıralamayı uygun buluyorum arkadaşlar. Soldan sağa doğru atom hacmi küçülür. Şu 1A grubu en soldaki, 2A grubu ve 3A grubu. Burada dikkat edelim. Çok sık düşülen bir nokta. İyonlaşma enerjisi en yüksek olan 3 aşağı 5 yukarıyı hatırlarsak iyonlaşma enerjisi en yüksek olan X'tir. Peki 1A, 2A, 3A'da iyonlaşma enerjisi kimin en yüksektir? Tabii ki 2A'nındır. O zaman şu X atomu olmalıdır.
Metal aktifliğinin en fazla olması, tabii ki hepimizin bildiği gibi en soldaki olan olacaktır. Yani en soldaki 1A grubu da Y atomu, en sağda Z kaldı. Şimdi metal sağlamlıklarını diyor bize. Arkadaşlar 1. Atom çapı küçük oldukça ve üstüne üstlük, yükü yani alacağı değerli elektron sayısı yükü fazla oldukça çekim kuvveti artacağından bağ sağlamlığı artar arkadaşlar. Önce çapına sonra yüküne bakarız. Bu üç atom arasında çapı en küçük ve yükü en büyük olan Z olduğu için en büyük erime noktası yani bağ sağlamlığı Z'nin, en küçük olan ise Y'nin olacaktır. X'i de ortaya koyarız arkadaşlar. Bakarız ki doğru cevabımız A şıkkındaymış.